Bir tane vermeniz birde bir almam.
Abi 26 tane yeter mi?
Vallahi Vallahi fazla 26 tane.
Tamam. Kalanı da Onur'a ver.
5 tanesini Onur gel o 6 tanesini Onur kırsın. Evet ben yayını izliyorum. En son biz kıracağız. Hadi bakalım bismillah.
Önden sen yakmalık olarak at.
Abi ilk önce sen. <laughs> Onur başla.
Ben yayın izliyorum abi. Yok Onur'u da sen bir
Bende bir şey yok.
Kırdın mı?
başla. Bizim nasibimiz yok o yüzden diyorum. Sana veririz on
Baktık durum kötüye gidiyor, biz bir alttan destekleyeceğiz abi seni.
Ya bir şey soracağım yalnız.
Sen
Bunun hangisiydi ben onu hatırlayamadım. Draki Box dedik. Bu Aha, Commander attı.
Evet. Bu beşleri sakın atma ha.
Enion Bow.
Biraz hafif kır be, yavaş kır.
Chitin Shell. Draki Commander.
Çok hızlı kırıyor.
Mirage.
sanki Black M vuruyor amına koyayım.
Mirage.
<laughs> Harbi Black Hammer. Tanesi 19 zamanında. No.
<laughs> Tamam durdum. Devam mı?
Nefes. Yavaş yavaş at işte ya. Heyecanlı heyecanlı at.
Evet arkadaşlar hazır mıyız? Bam! Chitin. Abi hızlı hızlı atacaksın bunu ya. Lan bu ne? Çöp atmaya başladı. Glaive.
Yavaş yavaş.
Commander.
Beşleri atmıyoruz dediğim gibi.
Commander atıp duruyor ya. Hellbreaker. İyi.
Hellbreaker. Tamam.
Glaive 2.
Her basışında tutasım geliyor böyle, yemin ediyorum.
Tomahawk Arc 2. Scorpion Wolf.
İyi çitin şeyleri de şeye veririz. Basma yeri var ya Onur.
Ya bu kadar Commander'ı ben ne yapacağım? Doll. Çok önemliydi. Evet arkadaşlar. Raptor. Impact. Abi araya siz de bir kaynak atın da.
Aa, UTC şeyi bile attı lan.
Trophy.
Aha, ananı satayım 30 M niye attım.
Aha.
<laughs>
O ne?
Çok ucuz o HP rek şey ya. Para etmiyor. 30-40 M mi ne diyordu?
HP basarız ondan sıkıntı yok. HP de basarız. Oldu olacak. Totemik. O benlik silah.
Abi bir tık yavaşla, bir totem değiştireceğim ne diyeyim, çok hızlı gidiyor.
At trade'i bir değiştirelim.
Çöplerini Çöplerini Onur'a ver. Kırsın o da ezik.
Hemen bana at çöpleri.
Oha 28 tane katıyorum.
Onur.
Tamam, sıkıntı yok. Her türlü.
Aynı anda basalım.
Hadi üçümüz aynı anda basalım o zaman.
O Hellbreaker'ı vermişim. Tamam.
Tamam.
Tamam üçümüz, tamam, bir saniye. Bir saniye. Bir saniye. Bir saniye.
Ekrem hadi.
Trade üstüne trade. Trade üstüne trade.
Karı buga sokacaksın. Şu Hellbreaker'ı ayırıyorum yanlışlıkla çöpe möpe atarım diye.
At güzel bunları banka bunları satar o zaman ki paramızı çıkartalım bari biraz da.
Şimdi evet, Fanus at trade abi. Aynen de kıran bari de.
Aa.
12, 12, 26, 13. 13. Kardeş payı.
Hazır mı? Herkes tutsun abi Draki'de.
Dur. Dur bakayım, tıklayacağım. Bekle, ben daha tıklayamadım ama heyecandan.
İkinci de değil mi? Exchange'de tamam.
Hangisi? Red Troşe miydi?
Old Draki Box yazıyor direkt.
Yok, direkt Draki'ye tıklıyorsun abi.
Box.
Altta bak.
Hani lan? Ha, direkt Süper Box yazıyor burada.
Aynen abi. Şimdi Fanus, Stranger ve Butcher üçlüsünden deneme yapıyoruz.
Süper değil bak ha. Süper değil.
Fark etmiyor zaten. Aynı Draki süper yapsan da hangisiyse onu alıyor.
Ha, tamam. Tamam.
Tamam.
Hazır mı herkes?
Hazırız.
Evet.
3, 2, 1, çek.
Başla.
Commander.
Beige.
Mirage.
3, 2, hazır mı?
Hı hı.
Evet.
3, 2, 1, çek. Deep Scar.
Beige. İyi
3,
Şey.
30 beige yaptım en azından.
2, 1, çek. Glaive.
Grandal.
Chitin Bow.
3, 2, 1, çek. Ron Staff.
Beige.
Ron Staff. Allah cezanızı.
3, 2, 1, çek.
Evet.
Raptor.
Raptor.
Çektir lan. Bu maçı çektiremedi.
3, 2, 1, çek. Iron Impact.
Glaive.
3, 2, 1, çek.
Beige.
Draki. 3, 2, 1, çek. Impact.
Tomahawk.
3, 2, 1, çek.
Dur lan ben.
Chitin Shell.
Direkt Command.
Beige.
Kır abi kafalan rastgele.
Onur.
Efendim.
Söyle.
Bekle. 13'ten geriye saydıracağım. Bir yavaşlasın. Başur patır kütür atıyor anasını satayım. Bekle. 13'ten sayıyorum ben şimdi.
Evet.
3, 2, 1, çek. Beige.
Miraç.
Blade Axe. Emre.
Efendim.
Ha.
Diğer Emre.
Marcan saysın. Marcan saysın.
Herkesin şansını deneyelim. Duymuyor herhalde.
Pınar ne oldu?
3, 2, 1, çek.
<laughs> Draki.
Resim.
Direkt
Emre beni dinlemedi. Dinlemedi.
Erken bastım ben ya.
ben de 3, 2, 1, çek. Aha. Berat önüne aldım. İyi bari.
Beige attı.
Aynen.
Son bir kutu kaldı bende.
Kimde sıra? Başır.
Deniyoruz abi.
Devam et.
3, 2, 1, çek. Commander.
Beige.
Word.
İyi, ben gidip Superbox alayım bari.
Bende kaldı mı başka? Ha, ben de
Elixir Staff. Draki.
Yayına devam.
Ben yardırmaya devam. Bitti herhalde benim de. Impact.
bitti.
Hafif bas hafif.
Oğlum hafif basınca şey atıyor.
Olsun. <laughs> Yüreğim iniyor böyle.
Buradan
Atıyorum böyle tık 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 atacaksın. Scorpion Bow götümüze mi sokacağız onu ya? Bu arada bir tane Super Box alabiliyorum ben.
Evet.
oradan belki alırız bir şeyler.
Al bitti.
Hayda.
Bir tane absorption taşımız var. Kaç base oldu?
Bir tane absorbent taşı var. Başka bir şey yok. Dur, Draki Box'ı da alayım.
Süper. İyi, Hellbreaker var para eden.
<laughs> Başka yok.
Onur.
Ben dedim size ama.
Bu arada sen GB'ye vereyim gülüm. Sen şeye bak. Drakilere bak.
Dur bekle.
O zaman şeyi de basacağız.
Int. Mecbur.
Yo, int demeye çalışmadım. Şey attı ya, neydi o taş? İşte HP rek taşı. Abi ata ata bir taş attı, onu da HP rek attı ya.
Evet.
Tebrikler yani bize.
Dur bekle, geliyorum. Son Draki Box'ı da kırmaya.
O süperi de mi kıracaksın?
Aha. Battı balık.
Düşünsene o tek süperden çat diye atıyormuş böyle.
Bir STR atarsa Allah bereket versin ya da Dex. Aman oğlum, çektikten sonra mı yazıyorsun?
Aynen öyle.
Kimileri diyordu olt atıyor. Olt'tan yağıyor. Bak abi en az 3-4 tane arka arkaya alırız. Hepsini dağıtırım.
<laughs>
Abi yapacak bir şey yok. Nasibinde yoksa GG.
Aynen.
İyi, ben de bari o 29'da kaldıydı beç. Şimdi 37 yaptım, ben de bir tane box alabiliyorum.
O ne lan öyle, kaç tane bir çat?
Deli gibi beç yağdı abi.
Chitin Shell Pauldron.
Hoppa. Onur. Şeyleri bul kuzum.
Efendim.
İtemleri bul. Emre sende yok mu gülüm pazar itemi?
Yok abi bende. Ben üstümdekileri vereyim.
2.
Onur trade at bana.
Şeyde var.
Bir saniye abi dur. O kadar çöpü almak biraz zor. Bir saniye.
Bizim Emre'de var ya pazar itemi.
Sen bütün aynen abi. Ben senden çöpleri alacağım bir saniye. Emre abi sen aynen bakabilir misin ya?
Neye?
Ne lazım söyle.
Draki materyalleri işte.
2 tane mavi.
Diğer ki marjinal diyeyim ben.
Abi ben yola çıkacağım bu arada.
Karışıyor.
5 dakika bekle. Bak sonra çıkacaksın.
Bastıktan sonra mı?
Tabii canım baslar çok 5 dakikada ne bekleyeceğiz biz?
Anam koşamıyor garibim. Dur SV at.